Merhaba sevgili Gir Dünyama severler. Yeni analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu Baron'un bir anda değişen tavırları ve aileyi sarsan ihanetler. Peki Baron ne oldu da böyle davrandı? Neden ailesini arkadan vurup Şidaşveri ile gizli bir anlaşmaya imza attı? Bu ihaneti kim durduracak? Uhu'nun herkesin hedefi haline gelmesinin sebebi ne? Avdeş, Kuhu'ya olan gizli aşkı yüzünden Rajev'i ortadan kaldırmaya kadar gidecek mi? Baron'un beklenmedik davranışları daha önce doğruluktan şaşmayan ve Kuhu'yu destekleyen tavrını tamamen tersine çevirdi. Önceden Rajev'in yanında duran Baron artık ailesine karşı silah çekmeye kadar ileri gidiyor. Şidaşveri ile yapılan gizli anlaşma, Şandel ailesinin tamamen yok olmasına yol açabilir. Avdeş'in Kuhu'ya olan aşkı, Rajev ile ölümüne bir mücadeleye dönüşüyor. Tören sırasında yaşanan büyük yüzleşmede Baron'un gerçek amacı ne? Gizli belgeleri alıp Şidaşveri'ye mi götürecek? Yoksa aile için her şeyden vaz mı geçecek? Sizce Baron gerçeği görebilecek mi? Yoksa ailesini paramparça mı edecek? Bu bölümde ihanetler, büyük itiraflar ve şok edici çatışmalar var. Devnar, Kuhu'yu küçümseyip varis olamayacağını söyleyerek onu evde hizmetçi pozisyonuna indiriyor. Ama işler değişiyor. Kuhu hamile kalıyor ve Devnar istemese de kabul etmek zorunda kalıyor. Avdeş ise Kuhu'nun sevgisini kazanmak için Rajev'e karşı kin besliyor. Hatta onu öldürmeye bile kalkışıyor. Rajev eve döndüğünde Kuhu ile olan resimlerini aile duvarına asacak ve böylece aile olarak tanınacaklarını gösterecek. Tören sırasında Baron gizli belgeleri almak için eve geri dönüyor ama Sanjeev onu fark ediyor. Peki Baron gerçekleri görecek mi yoksa Şandel ailesini tamamen parçalayacak mı? Tüm bu soruların cevabını ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bu bölüm ihanetler, aşk ve büyük aile çatışmalarıyla dolu. Sakın kaçırmayın. Eğer siz de bu entrikalar ve şok edici olaylarla ilgili tahminlerinizi paylaşmak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalımıza destek için abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlarım.